Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu kimdir?
Şeydi neydi? Bir dakika, aklıma gelecek. Bir dakika ya, İstanbul'da hatta.
Evet.
Hani şimdi böyle sorunca unuttum. Sabiha Gökçen. Ha.
Avrupa'daki en büyük ülke hangisidir?
En büyük ülke. Rusya bence.
Peki bize ne? Ukrayna. Peki bize 5 Türk devleti sayar mısınız?
5 Türk devleti. Türkiye. Ondan sonra acaba Türk devleti. Azerbaycan'da Türk oluyor mu? Azerbaycan. Ondan sonra Filistin.
Türk devleti.
Abi Türk devleti sayıyorum işte. Azerbaycan, Türkiye. Ondan sonra acaba başka var mı oğlum? Yok.
Yavru vatan.
Ya böyle soru şey, hatta adası var şöyle. Kuzey Kıbrıs, Kıbrıs. He, tamam. Ondan sonra başka bir ipucu var abla. <laughs> Başka gelmedi aklıma.
Bak bir Orta Asya tarafında. Düşün.
Orta Asya tarafında. Şöyle bir gittim. Yok, gene gelmedi.
Tamam. Peki 3 tane gezegen sayar mısınız son olarak?
Venüs, Uranüs, Dünya.
Teşekkür ederiz.